Kurumu Elektrik Piyasası Daire Başkanı, Sayın Doktor Öztürk Servitop, Türkiye Cumhuriyeti Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı Enerji Politikaları ve Stratejileri Dairesi Başkanı ve Sayın Muharrem Balat, Uluslararası Jeotermal Enerji Birliği Başkanı sahneye davet ediyorum. Ee, kısa bir hatırlama, hatırlatma daha yapmak istiyorum değerli misafirlerimiz. Program akışında bu oturum sonrası konuşma sırası İstanbul Ticaret Üniversitesi'nden Profesör Doktor Kerem Alkin Beyefendi'deydi. Fakat kendisi bugün ne yazık ki sağlık problemleri dolayısıyla programımıza katılamadı. Kendisine acil
Biraz verilere değinmek istiyorum. Önce Gaziantep'in genel olarak yapısından bahsetmek istiyorum. Birçok Gaziantep'te var ama içimizde dışarıda gelen arkadaşlarımız da var. Gaziantep'in toplam sanayi tüketim, enerji tüketimi üç milyar beş yüz milyon kilowatt saat. Yalnız burada eğer Enerjisa'nın yetkilileri varsa onlara bir sistemim var. Onu da belirtmeden geçmek istemiyorum. Çünkü dokuzuncu aya kadar biz Gaziantep'in her türlü enerji verim tüketimini sanayi ve ev enerjisi olaraktan, diğer yerler olaraktan ayrı ayrı alabiliyorduk. Bırakın toplam almayı, ayrı ayrı almayı, toplam dahi alamıyoruz. Şu andaki verdiğim rakamlar dokuzuncu ay itibariyle oldu. Ondan dolayı hepinizden özür dilerim. Organize sanayi bölgemize baktığımız zaman tek başına iki bin on üç yılı içerisinde üç milyar dört yüz altmış dört milyon kilowatt saat üretim elektrik tüketiminde bulunmuş. Doğalgaz tüketimine baktığımız zaman da üç yüz yirmi üç milyon dokuz yüz on üç bin tesisimiz var. Bunların içerisinde üç tanesi, dört tanesinin direkt elektrik satım lisansı var. Diğerleri de protektör olarak devam ediyor. Ve bunların hepsi de doğalgaz kullanılmaktadır. Değerli arkadaşlar, Gaziantep son on yıl içerisinde ihracatını iki yüz yirmi, iki yüz yetmiş iki milyon dolardan altı buçuk milyar dolara getirdi. Ve bu şehrin önüne koymuş olduğu, kendinin daha önce iki bin yirmi üç vizyonundan önce iki bin yılı yılların başlarında biz şehir olaraktan iki bin on yılı için üç milyar dolar ihracat hedefi koymuştuk ve bunu da gerçekleştirdik. Ve şu anda iki bin yirmi üç yılı içinde otuz milyar dolar ihracatımız var. Toplam organize sanayi bölgemizde beş organize sanayi bölgemiz var ve bu beş organize sanayi bölgesinde sekiz yüz tane firmayla İhracata ve Türkiye ekonomisine katkı sağlamaya çalışıyoruz.
Bu fırsatı verdiği için özellikle Gaziantep konusunda yakın dostlarımız var, iş adamlarımız var. Şunu gördüm. Tabii biz Türkiye'nin ve dünyaya açık bir pencereyiz. Ama Gaziantep insanda şu özelliği gördüm. Yani bir işin peşini, e, bir iş aldı, onun peşini kesinlikle bırakmıyor. Mesela bizim Abdülkadir Konukoğlu abimiz var. Bir işi varsa en uçtaki uzmanı o dacısından şey yapılacaksa, halledecekse oraya kadar gider. Bak buna inanın, işini takip ediyor. E, hakikaten sorunlarını çözüyor. Takip etmek lazım. Bir an önce hayata geçirelim. Bunlar bizim kaynağımız. Son damlasına kadar. Bakın arz güvenliğime katkısı olmasa dahi her damla suyu, her esen rüzgarı, her vuran güneşi enerjiye çevirmek isteriz. Ama toplumun bir de diğer tarafı var. O da diyor ki Tarım Bakanlığı açısından baktığınızda ben diyor birinci sınıf tarım arazisine, ikinci sınıf tarım arazisine bu santralleri kurdurmam. Özellikle güneş ve e, rüzgar açısından. O kendi açısından haklı. İşte kültür varlıklarına gidiyorsunuz. Onlar farklı şeyler sunuyorlar size. Ormana gidiyorsunuz, taşlık arazisi diyor. Şu anda orman vasfı olmasa da bile diyor. Ben diyor burayı diyor işte güneşe ve rüzgara açmam. Çünkü ileride ben burayı ağaçlandıracağım diyor. Hani bir meşhur var ya Fatih gitmiş Anadolu'nun bir yakasından bir yakasına hep ormanlar içerisinden gitmiş. Yani ülkem hep ormansa diyor, ben buralarda orman, rüzgarda da gecikti diyebilirsiniz. Ama şunu kesinlikle göz ardı etmeyin. Bundan işte on on beş yıl önce, yirmi yıl önce mantar gibi ülkemizde doğalgaz santralleri yapıldı. O gün için gelin herhangi bir yabancı yatırımcıya veya Türkiye'deki bir yatırımcıya, siz buraya rüzgar santralı kurun, güneş santralı kurun derseniz kesinlikle o piyasaya o insanlar girmezdi. Gerçi o zaman liberal piyasası yoktu ama örneğin biz Birecik Barajı'nda yap işlet devret modeliyle bir santral yaptırdık. O zamanki ilk, bu yirmi yıllık bir süreç, tabii yirmi yıl sonra devredecek. Oradaki ilk yılların alım garantisi yirmi dolar senti Türkiye ayağa kalktı. yirmi dolar sente elektrik alınır mı diye. Alınır, o günün şartlarında alınır. İlk planda siz adam amortisman sağlıyorsa ülke veya Merkez Bankası veya hazine bunu borçlanacak, borçlanacaksa bundan daha ucuz aslında yirmi sent aldı. Ama bunu kimseye anlatamıyorsunuz. yirmi sente yapamazsınız. Bundan on beş yıl önce metreküp dolar, e, doğalgaz metreküpü yüz dolarken siz bir hidrolik santralla Bu ülkede enerji üretemezsiniz çünkü enerjiyi üç kat maliyetle satmak zorundasınız. O zamanki doğalgaz fiyatı ucuzdu, o gün öyleydi. Bugün işte Antep'te ben çok iyi biliyorum. İlk geldiğimde H P D K'ya bunların elli megawatt bir firmanın ismini vermiyorum. İsmi vermemde de sakınca yok. elli megawattlık bir santral yirmi beş megawatt fuel kurulmuş yapıyor. İkinci yirmi beş megawattı yapayım diye düşünmeye başladım. Çünkü o günlerde fuel oil fiyatları çok yükselmeye başladı. Ayrıca çevresel açılardan da sıkıntı yaratmaya başladı. O halde zaten ekonomi kendi içerisinde kendi rekabetini yaratıyor. Bugün için Türkiye'mizde işte yüzde kırk beş verimli santrallar var. Doğalgazdan çalışan santrallar. Onlar ufak ufak şu anda lisanslarını iptal ediyorlar. Neden? Piyasada yüzde altmış verimli santrallar çıktı. Size bir örnek vereyim. Ben on beş yıl önce bir arabam vardı. İşte kilometre şeyine on, on buçuk, yüz kilometrede on buçuk, on litre falan yakıyordum. Bugün için ben neyi bakıyorum biliyor musun? yüz kilometrede beş litre yakan araba aramaya başladım. O halde bunlar zaten sistem kendi, kendi, kendi içinde verimliliği sağlıyor.
Edecek bizim tek kaynağımız Türkiye'de yok. Petrolümüz yok, doğalgazımız yok, hiçbir şeyimiz yok. Yenilenebilir enerji kaynakları var. Yenilenebilir enerji kaynaklarına baktığımız zaman güneş enerjisi, hani hidrolik enerji diyelim, rüzgar enerjisi. Bunlar baz enerji değil. Bunlar baz enerji olmadıkları için sürekli kullanma şansları da yoktur. Ancak belirli miktarda takviye etme imkanları olabilir. Jeotermal bunların dışında. Jeotermal Türkiye'nin bir şansı. Anadolu'nun göğsüne asılmış bir pırlanta gibi ben tarifliyorum. Çünkü jeotermal kaynaklar e, yenilenebilir enerji olmasına rağmen baz enerji üretebiliyorlar. Peki bu baz enerjinin e, bu şekilde kullanılması e, nasıl koruyup kollayacağız? Onu Sayın Başkan biraz önce söyledi. İkinci etapta bazı önerilerimiz, bazı korkularımız var. Onu da sizin huzurunuza getireceğiz ki dalga dalga yayılsın ve bunları da dikkati çekebilelim. Burada önemli bir nokta var. Onu şimdi kısacık dile getirmek istiyorum. Yenilenebilir enerji kaynakları petrolden, doğalgazdan, kömürden çok daha kıymetli bir kaynak. Bu ne demek oluyor derseniz, yenilenebilir enerji kaynağı olan jeotermal enerjinin kullanıldıktan sonra tekrar kendi mecrana reenjekte ettiğiniz zaman o tekrar ısınarak size gelir. İşte işin en önemli noktası da burada. Biz jeotermal kaynakları kullanırken bunun yenilenebilirlik vasfını kaybettirmememiz lazım. İşte mücadele de buradan çıkıyor. Biz Dora bir santralını yaptıktan sonra jeotermal enerjiye karşı büyük bir akım başladı.
Daha önce jeotermal enerjinin e, biz yatırım yapma safhasında bayağı bir mücadele verdik. Hiçbir banka yüzümüze bakmadı. Kimse biz de varız demediler. Nasıl olur? Elektrik, sudan elektrik mi olur? Biraz şey karışık. Şimdi bu mücadelenin dışında bir de e, yerel bazı yönetimlerin e, buna garip karşılamaları. Biz e, Sayın Başkan konuşmasında Sayın Konukoğlu da çok veciz olarak söyledi. Ya bir Antepli gelmiş burada bizim jeotermalimizi alıyor, vermeye kan diye kazan kaldırdılar. Ya kardeşim jeotermalinizi alan yok. Jeotermalinizi burada kullanacağız. Eğer çok isteyen varsa işte kollarımız açık, göğsümüz de açık, sizi bağrımıza basarız. Oraya bir masa koyuyorum, gelin çıkan ben on hisse alıyorum, beş hisse alıyorum, iki hisse alıyorum deyin, yazdırın. Hep beraber yapalım bunu. Burası çünkü biz bir elektrik enerjisi elde edeceğiz. Ondan sonra bunun entegre kullanımını sağlayacağız. Ve bu memlekette çok büyük bir iş potansiyeli açacağız. Bunu söyledik, biz e, iyi alkışladılar filan. Çık, çıkarken ben bakamadı dediler. Şimdi bu yatırım tabii e, ilk bakışta gayet bir riskli bir yatırım. Ama yaptıktan sonra ve düzenli kullanılır ise, dikkatli kullanılır ise bitmez tükenmez bir kaynak olarak bu memleketin daima yanında olacaktır. Onun için adını Dora koydum, santralın. Dora benim torunum. Doralar bu santralları kendi torununa bırakacak şekilde kullanması lazım ve bunu canı gönülden korumamız, kollamamız lazım. Şimdi biraz sonra yine Sayın Ahmet Bey de şey, e, konuyu biliyorlar. Bu jeotermal bölgelerin parçalanması olayı mevzu bahis. Herkes bir bölgede bir jeotermal alanın kapatılması için da çok büyük bir yanlışı oldu bu ihaleler yaparak bölge bölge jeotermalleri e, parselledi, e, değerlendirmeye çalıştı. Ama jeotermal kaynaklar bir e, petrol kaynağı gibi, bir kömür kaynağı gibi, arsa parseli gibi parsellenemez, bölümlendirilemez. Bir jeotermal kaynağın üretim alanının belirlenmesi, onun dışında bunun reenjeksiyon alanlarının belirlenmesi ve bu kaynağın soğumadan yıllar boyu kullanılabilmesini temin edilmesi lazım. Bu düşünülmeden, bu bölgeler çerçevesi çizilmeden parça parça bu jeotermal kaynaklarını maalesef ihale ettiler ve şimdi biraz karmaşa Yaşanacak. İnşallah e, beyefendi de konunun içine e, anlatacaktır. Bunu e, memleketin yararına, bakın şahısların yararına demiyorum, kişilerin, kuruluşların yararına demiyorum. Memleketimizin yararına jeotermal kaynakların bozulmaması şeklinde eğer gruplandırılır, bölümlendirilirse bu çok güzel bir başarı elde etmiş oluruz. İnşallah bu konuda da e, çalışmalar yapılıyor. E, neticeye varacağımızı ümit ediyorum. E, başkan daha sonra da devam ederiz. Şey. Teşekkür ederim.
Enerji e, kanununa yapılan ilaveyle buna verilen destekleme fiyatı on nokta üç dolar sent.
Beş.
on nokta beş dolar sent oldu.
On nokta beş.
Böylece geçmişte jeotermal enerji sanki rüzgar enerjisi, hidrolik enerjiyle emsal gibi görünür iken arada ciddi bir fark açıldı. Ve bu fark sayesinde jeotermal enerjinin o ön yüklemeli diyelim ki araştırma geliştirme maliyetlerinin bir kısmı karşılanabilmiş oldu.
Evet.
Ee, ben şeyin panelimizin son konuşmacısı, yeniden kamu sektörüne dönüyoruz. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığımızda Enerji Politikaları ve Stratejileri Dairesi Başkanı.